Ve sayın seyirciler, Mısır'la yeni dönem, e, Mısır'la atılacak adımlar. Libya ile yapılan mutabakat sonrasında Yunanistan, e, Türkiye ile ilişkileri soğuk olan Mısır'ı yanına alıp EastMed projesiyle birlikte Türkiye'ye bir düşmanlık hattı oluşturmuştu. İşte bu çerçevede Libya ile atılan adım neredeyse Mısır'da savaş ilanına kadar varacaktı. Yani orada Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Libya'daki varlığını savaş nedeni deyip e, sınıra asker yığmaya başlamıştı Mısır. Şimdi geldiğimiz noktada farklı bir dönemdeyiz. Yeni bir sayfa açılıyor. O yeni sayfada ilerlemeler var. İlk hedef resmi görüşmelerin başlaması, sonra karşılıklı büyükelçilerin atanması var sırada. Mısır Dışişleri Bakanı Sami Şükrü, Türkiye'nin son dönemdeki adımlarını memnuniyetle karşılıyoruz dedi.
Türkiye ile Mısır arasında normalleşme süreci kararlılıkla devam ediyor. İki taraftan yeni değerlendirme geldi. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu karşılıklı ziyaretler olabilir dedi. Mısır Dışişleri Bakanı Sami Şükrü de Türkiye'nin son dönemdeki açıklama ve adımlarının memnuniyetle karşılandığını açıkladı.
نتواجد مرة أخرى في اليوم.
Kabine toplantısı sonrası konuşan Çavuşoğlu, Mısır'la yeni bir dönemin başladığını vurguladı. Yakın zamanda Dışişleri Bakan Yardımcılarının bir araya geleceğini ifade etti. Planlama sürüyor. Tarih henüz belli değil ama görüşmenin gündemi belli. Karşılıklı büyükelçilerin atanması konuşulacak. Bu adımın ardından tam normalleşme dönemine geçilecek. Türkiye ve Mısır Dışişleri Bakanları on Nisan'da telefon görüşmeleri yaptı. Bu, iki ülke arasında ilk üst düzey temas oldu. Mevlüt Çavuşoğlu, Sami Şükrü'yü Ramazan ayını tebrik etmek için aradı. Sami Şükrü, görüşme sonrası yaptığı açıklamada, Türkiye ile iki tarafa da fayda sağlayacak diyalog kurmakta istekliyiz dedi. Mesajları bununla kalmadı. Mısır'da bir televizyon programına katılan Şükrü, sürecin daha ileriye taşınmasını umuyorum diye konuştu ve Türkiye'nin olumlu adımlar attığını söyledi. Bu açıklama, yakınlaşma sürecinde ilk kez somut bir adımın atıldığının ilanı olarak değerlendirildi. Ama Şükrü detay vermedi. Mısır'ın normalleşme sürecinde başlıca talebi, Müslüman kardeşlerin Türkiye merkezi yayın kanallarının kapatılması. Türkiye ile Mısır ilişkileri Temmuz iki bin on üçte Mursi'nin darbeyle iktidardan devrilmesi üzerine bozuldu. Türkiye darbeye en sert tepki veren ülkelerden biri oldu. İktidara geçen Sisi, Müslüman kardeşleri terör örgütü ilan etti. Ankara-Kahire hattında ilişkiler koptu. Yıllar süren gerilimin ardından Mart ayında Kahire ile yeniden temas kurulduğu açıklandı.